Endüstri kısmına geliyorum. Endüstri oyundaki bizim üretim yapmamızı, daha doğrusu alet üretmemizi sağlayan önemli konu. Altlarında hepsinin sembolü var gördüğünüz gibi. Bu şu alttaki sembolleri gözünüze şey yaparsanız kafanıza bir süre sonra kazınıyor zaten. Bu abi sizin malzeme üretmeniz için bakın. Şunlar demin altta gördüğünüz malzemelerin bazıları. Mesela demir levha, demir cevheri, kil. Bunlar şurada demin gördüğünüz şeyler, malzemeler. <clears throat> Şu an gördüğünüz büyük kalkan, mızrak, küçük kalkan gibi aletleri de buradaki endüstrideki aletlerle, şeylerle yapıyorsunuz. Mesela demiri çıkarıyorsunuz. Çıkardığınız demir, demir cevheri olarak çıkıyor. Demir cevherini demir levhaya çeviriyorsunuz. Demir levhayı da ne yapıyorsunuz? Hemen gösterelim. Burası mıydı? Hayır. Hayır. Evet. Gördüğünüz gibi iki demir levha bir silaha dönüşüyor. Silah fokusunu da değiştirebiliyorsunuz ailenin üretim yaptığı. Şimdi gelelim o konuya. Evet arkadaşlar. Ama oraya da atlarsam orduyu da anlatmam gerekir. Neyse burayı kısaca hızlıca anlatayım göstermeden. Demir levha ile bir şey üretmeye ihtiyacınız varsa önce demir çıkarıyorsunuz. Çıkardığınız demir cevherini haddahane kurarak demir levhaya çeviriyorsunuz. Benim haddahanem vardı. Nerede? Haddahane. Hemen demir maden ocağının yanına kurmuşum. Haddahane arkadaşlar demir şeyleri, demir cevherlerini alıp demir levhaya dönüştürüyor. Nalbant. Evet, demir levhaları alet üretiyor. Kurmadım. İhtiyacım olmadı. Fakat ihtiyacınız olursa bunu kurup yine bir aile atayıp çalışmayı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın bir aile atamışım. Bunların bir yakacak rezervi mevzusu var. Hani yakacak tükenirse üretim devam etsin diye bir rezerv tutturabiliyorsunuz bunları. Yani yakacak rezervini arttırabilirsiniz. Büyük ihtimalle yakacağınız bitmeyecek kolay kolay oyunda. Bu arada yakacak kullanımı kışları iki katına çıkar. Bu detayı da vermiş olayım. O yüzden yakacak üretiminize dikkat edin. Burası kil. Evet. Kili kil kiremide dönüştürüyor. Kil kiremidi de demin şu küçük kiliseyi ahşap kiliseye, ahşap kiliseyi yüksek kiliseye yükseltmeye çalışırken kullandığımız bir yapı. Onun dışında başka yerlerde de kullanılıyor. Bina yükseltmelerinde kullanılıyor genelde. Evet, arpa. Arpayı kullanarak malt üretiyoruz. Maltı kullanarak da şurada gördüğünüz güzel biralar üretiyoruz ve halkımızı mutlu ediyoruz. Arpayı kendiniz üretebilirsiniz tarladan ya da satın alabilirsiniz. Bu gördüğünüz bütün malzemelerin hepsini satın alabilirsiniz ticarette. Ticareti de anlatacağım birazdan. Post kullanarak deri üretir. Deri de halka satılır. Yün kullanarak iplik, keten kullanarak keten kumaş elde edersiniz.
Meyvelerden boya elde edersiniz. Bunların hepsi sizin ham maddeniz. Bunları işleyip kullanacaksınız. Mantık bu. Ticaret. Evet. Burada ile ilgili anlatmam gereken bir detay var mı? Onu sonra anlatacağım. Ticarete geliyorum. Ticaret. Evet arkadaşlar, bir ticaret merkezi kurmanız farz. Oyunda ticaret olmadan ilerleyemezsiniz. Ticaret merkezinin mantığı biraz karışık gelebilir ama çok basittir. Ticarete en azından aileniz varsa iki aile atayın. Çünkü birisi stok yapıp malları pazara götürürken birisi de ticaret işiyle ilgileniyor. Geldim. Evet, seyyar satıcılık yapıyor. Bakın seyyar satıcılık yapıyor. Taşıma yapıyor. Gelişmişe geldim. Kalıcı hayvan ataması buraya da yapabilirsiniz. Ben yapmadım. Ticaret kısmına geliyorum. Ticarette sekmelerim var. Ticarette bazı ticari malzemelerin yola ihtiyacı yoktur. Bazılarının vardır. Yol gerekli olanlarda şu sağ taraftan zorunlu bu parayı ödeyip, bakın yol gerekli yazıyor. Kiremit için yol gerekliymiş. Yani bu şu demek, ben bu 144 gold'u verip buna bir yol yapmalıyım. Yol yapmak da ne demek? Bir tüccara diyorsun ki dışarıdan gel. Abi diyorsun sen buraya kiremit için gel. Özellikle kiremit için gel git yap buraya. Bunun için yol oluşturman gerekiyor. Mahsuller. Evet. Şimdi diyelim ki bir malın ticaretini yapmak istiyorsunuz. Elinizde çok fazla veya çok az arpa var. Arpa üretmiyorsunuz. Bakın ben arpa üretemiyorum. Neden? Çünkü benim arpa verimliliğim çok düşük. Pardon. Arpa verimliliğim çok düşük arkadaşlar. Hiçbir yerde arpa tarlası kurmamın mantığı yok. Ne yapmam lazım? Yan bölgeyi ele geçirip burada arpa tarlası kurmam lazım. Ya da ne yapmam lazım? Arpa lazımsa ki lazım han için. Ticaret merkezine girip ticarete giriyorsunuz. Mahsullere geliyorsunuz. Arpa. Ticaret yok seçilidir ya da yol yok seçilidir. Yol gerekli seçilidir. Yol gerekli seçili ise buradaki parayı ödüyorsunuz. Daha sonra gelip buraya ticaret yoktan bunu ithal mi etmek istiyorsun, ihraç mı etmek istiyorsun, tam ticaret mi? Bunu ayarlıyorsun. Ben şu an ithal etme modundayım. Neden? Çünkü bana arpa lazım. İthal ediyorum. İthal ettiğim ürün başında da ithalat ücreti ödüyorum. Yani şu an 10 tane istiyorsam 120 şey veriyorum, para veriyorum. Bu ticaret bazılarında mesela hiç ticaret yok der. Bakın ama şu da açık aynı zamanda. Yani yol kısıtlaması yapmıyor bana. Ama burada da para verebiliyorum. Ne için veriyorum bunu? Daha hızlı mal transferi için. Çünkü bunu siz ithalat veya ihracat seçtiğiniz zaman bu malların transferi biraz uzun sürüyor. Şunu da seçerseniz, yani bir ticaret yolu kurarsanız <laughs> buradaki mallar daha hızlı transfer ediliyor. Aynı şekilde burada istediğiniz bütün ürünlerin trade'ini yapabilirsiniz. Ürettiğiniz malları satabilirsiniz. Tavsiyem şudur: mal satacaksanız eğer malın düz halini değil de tahılı değil de tahılı yapıp işleyip veya şu düz keteni böyle satmaktansa keteni önce keten kumaşı çevirip keten kumaştan kıyafet yapıp kıyafeti satmanız. Çünkü parası artıyor. Katma değer katıyorsunuz mala. Mantık bu burada da. Şimdi Hayvan pazarımız var. Hayvan pazarında da diğer yerleşim bölgeleri hayvan ticaretini mümkün kılar. Hayvan satın alıyorsunuz. Demin mesela mera kurdunuz. Meraya hayvan istiyorsunuz. Hayvan ticareti yapıyorsunuz burada da. Geldim idari bölüme. Yerleşimci kampı. Oyunun başında bir yerleşimci kampıyla başlıyorsunuz. Aynı zamanda 250 gold vererek bunu buraya kurmamın bir mantığı yok. Yeni yerleştiğiniz, yeni ele geçirdiğiniz, bakın şu an burası bomboş, hiçbir kurulumum yok. Yeni kurulacağım yere benim, bakın sana bunlar kapalı. Bunlar kapalı mı? Bunlar açıkmış. Ama gelip buraya idari bölümden bir yerleşimci kampı kurmanız gerekiyor. Kampı kuruyorsunuz. Sonra aynı ilk seferde kendi ana köyünüzde başladığınız gibi burayı da geliştiriyorsunuz. Aradaki ticareti neyle sağlıyorduk? Kaynak alanıyla. Tamam. İdari kısmında bir köşkümüz var. Köşk kritik bir konu. Köşkü kurmak size bir nüfuz verir. Şimdi burası da sizin kendi kişisel bölgeniz. Şu ikisi geliştirme aşamasında sanırım. Krallık vergisi ve kraliyet desteği. Bunlar geliştirme aşamasında şu ikiliyi anlatacağım. Hazine. Siz köşkünüzü kurduktan sonra isterseniz vergilendirme yapabiliyorsunuz halka. Halka vergilendirme yaptığınızda bölgesel zenginlikten alıyor ve sizin kendi kişisel hazinenize dolduruyor parayı. Ve nüfuzunuz var. Nüfuzunuz da neye göre artıyor? Nüfuzu arttıran ilk şey köşk kurmak. Köşk kurduğunuz anda size 250 nüfuz veriyor. Savaşlara katılmak. Bakalım haydut kampı var mı yakınlarda bir yerlerde? Mesela boş bir haydut kampı. Büyük ihtimalle askerler öldürülmüş. Burada haydutlar oluyor. Bu haydutları öldürürseniz nüfus kazanıyorsunuz. Bu kampa gidip burayı ele geçir derseniz hazinenize ya da köye gideceğiniz seçtiğiniz bir para kazanıyorsunuz. Ganimet kazanıyorsunuz. Hatta o ganimet işinde birazdan oyunda oynayarak ufak bir göstereceğim size birkaç şeyi. Şimdi ne yaptık? Köşk kurduk. Köşkümüz nerede? Burada arkadaşlar. Köşkü geldiniz buraya kurdunuz. Sonra vergilere geliyorsunuz. Köşkü kurduğunuzda bu arada hemen şöyle bir planlayıcı açılır. Bu köşkü buraya yerleştirdiğiniz anda. Planlayıcıda duvarlar, kapılar, dış kuleler, garnizon kulesi ve vergi dairesi olur. Fark ettiyseniz vergi dairesi için yalnızca kozmetik amaçlıdır, elden geçiriliyor diyor. Yani bu şu demek, şu an bu vergi dairesi binasını koymanın bir avantajı yok. Fakat yanlış bilmiyorsam bunların hepsini kurduğunuzda size bir buff veriyor. Emin değilim, hepsini kurmadım. Bir denersiniz oyunda vaktiniz olursa. Bütün binaları kurun buraya, bu alanın içerisine. Garnizon kulesi mahiyet boyutunu 12 artırır. Siz köşk kurduğunuz zaman halktan bir grup insan, 5 kişi yanlış bilmiyorsam, mahiyetinize katılıyor. Mahiyetinize katıldığı anda 5 kişilik bir özel sizi koruyan koruma grubunuz oluyor gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki sizi korumuyorlar. Yeniçeri grubu gibi düşünün Osmanlı'daki. Osmanlı'daki Yeniçeri grubu sultanın özel askerleri. Bu da aynı mantık. Mahiyette sizin özel askerleriniz.
Genelde normal askerlerden daha güçlü olur. Çünkü normal askerler milis birlikleri. Siz maiyet kuruyorsunuz. Onlar daha profesyonel bir ordu. Garnizon kulesi kurduğunuzda maiyet boyutunuz normalde 12'dir. Bunu 24'e yükseltiyor. Yani maiyeti büyütebiliyorsunuz. Dış kule bu bir garnizon, 10 kişilik bir garnizon alanı sağlıyor. Buraya halktan ya da ordudan az kişiler girip buranın içerisinden düşmanlara ok atışı yapabiliyorlar. Duvarlar ve kapılarda hiç bu duruma rastlamadım ama sanırım buraya bir kale kuruyorsunuz. Hem kozmetik açıdan güzel bir görüntü olur büyük ihtimalle. Çünkü hani köyün merkezi gibi, kalesi gibi. Hem de sanırım köyü ele geçirmek istediklerinde gelip köşkü yıkmaya çalışıyorlar. Ben hiç o kadar <laughs> kötü duruma düşmedim oyunda. Ama düşerseniz bir deneyin. Belki köşkünüze saldırıp köşkü yıkmaya çalışıyor olabilirler. Tamam, diyelim ki burayı commit diyerek yapıyorsunuz bu arada. Kapat derseniz kurmaz. Mesela yapalım hatta. Geldim buraya. Kale planlayıcısı dedim. Vergi dairesini kur dedim. Commit demedim, çıktım. Bakın yok. Tekrar tıklıyorum. Aç diyorum. Commitlemediğim şekilde burada duruyor. Bunu tabii ki istersem nasıl siliyoruz bunu buradan? Neyse. Bunu da silersiniz arkadaşlar. Bakalım. Noktayı kaldır. Sağ tıkmış. Kaldırmıyor. Neyse, bununla şu an uğraşmayacağım. Bunu bıraktım burada. Ha, taşınıyor böyle ama silinmiyor. Bilemedim. Tamam, kritik konumuz bu değil zaten. Geldim. Buraya herhangi bir görevlendirme yapmanıza gerek yok. Burada bir yakacak stoğu yapabilirsiniz. Halka geliyoruz. Burada barınan aileler var. Bunlar sizin şeyinize katılıyor. İşte şu barınan aileler aslında sizin mahiyetinizi oluşturuyor. Vergilere giriyorum. Ay susun be. Canımı sıkmayın benim. Vergiler kısmında da oyun açıldığında toprak vergisi ve aşar çıkıyor. Toprak vergisi halktan aldığınız vergi. Şu an %20 vergi aldığım için memnuniyet kaybı durumum var şu anda. Bunu kapatsam büyük ihtimalle şu memnuniyet %80'lere kadar dayanacaktır. Bunu %10 tutabilirsiniz, %20 de tutabilirsiniz. Bu dediğim gibi sizin kişisel hazinenizi arttırıyor. Aşar dediğimiz şey de şu aşağıda gördüğünüz nüfuz var arkadaşlar. Nüfuz oyunda bir yerlere hak iddiasında bulunmanızı sağlıyor. Bakın burası rakip bölgesi. Nüfus ile hak iddia et diyor. 2000 nüfuz istiyor. Nüfuzu savaşmadığınız sürece kazanmak zor. 2000 nüfuzunuz varsa buraya hak iddia edip savaş başlatabilirsiniz. Düşman bölgelerinin hak iddia etme nüfuzu 200. Şu daha sonra gelecek geliştirme aşamasında diye biliyorum. Tarafsız bölgelere hak iddia etmek 1000 nüfuzu ya da belki üst üste 3. bölgemi aldığım için 2000'e çıkmıştır. Belki bir sonraki alırken 3000'e çıkacaktır gibi de olabilir. Zaten oyunun bu aşamalarına kadar anladıysanız buradan sonrasını getirmek çok kolay. Çünkü oyunun akışını çözmüş oluyorsunuz. Evet. Geldim buraya vergiler ve aşar. Aşarı verdiğiniz zaman aşar kiliseye yiyecek bağışlıyor ve nüfuz elde ettiriyor size. Yüzde ne kadar yemeğinizi bağışlamak istiyorsanız seçebilirsiniz. Bu diğer vergilere henüz girmedim. Büyük ihtimalle bunlara çoğu zaman girmeyeceksiniz oyunda. Bayağı ilerlemeniz lazım. Videoyu da bakalım kaç dakika olmuş? 43 dakika olmuş. Oo. <clears throat> Geldim. Kozmetik. Bomboş. Hiç uğraşmayın. Bir şeyler kuruyorsunuz. Bir mantığı yok. Evet arkadaşlar, oyundaki inşaatla alakalı vesaire her şeyi bitirdim. Şimdi gelelim ordu kısmına. Ordu kısmına gelmeden önce düşünüyorum şöyle. Anlatmam gereken kritik bir konu. Ha evet, tımar arazileri vardı. Bir sigara daha yakılır. Bu videoyu büyük ihtimalle iki parça olarak paylaşacağım. Çok uzun oldu çünkü. Arkadaşlar, tımar arazilerinizde üretim yapıyorsunuz demiştik. Şimdi bakın, ikinci seviye bir tımar arazisi, arka bahçeye bir ek yapı inşa et deyip üretim için kullanabiliyorsunuz. Gelelim buradaki binalara. Şu kısmı anladık diye düşünüyorum. Bu kısımda da bizim zanaatkarlığımız oluyor. Zanaatkarlıkta dikkat etmeniz gereken kritik konu şu. Bu aile diyelim ki şu an ne yapıyor olsun? Bu aile şu an boşta. Tımar arazisinde. Boşta. Ne yapıyor? İnşaatlara yardım ediyor. Bir ailem var ve boşta olan ailem bu ailem diyelim. Ben gelip burada bunlardan birini kurarsam bu bahçeye artık boşta sıfır ailem olur. Çünkü bu aile zanaatkar oluyor ve bu iş dışında hiçbir işle ilgilenemiyor. Fakat sebze araziniz varsa buradaki aile başka işlerle de ilgilenebiliyor. Hatta halka gelsem gördünüz mü? Bu aile hasat yapıyor. Seyyar satıcılık yapıyor. Ağaç kesiyor. Aile başka işlere de yönlenebiliyor. Fakat siz zanaatkarlığa yönlendirdiğiniz anda bakalım bir doğrama dükkanına bakalım mesela. Doğramacı ve taşıma yapıyorlar. Malları taşıyorlar ve doğrama yapıyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. O yüzden buradan eksilir o aileler. Ona dikkat edin. Sonra bir anda ailesiz kalırsınız ortada. Geldim diyelim ki ikinci seviye bir tımar arazim var. Arka bahçeye geldim. Bu binalardan birini kuracağım. Bakalım ne yapıyor. Fırın ek yapısı bu. Buradaki ağaçtaki geliştirmelerden alınıyor. Fırın ek yapısı undan ekmek üretir. Bir daha şey yapmanıza, fırın kurmanıza gerek kalmayarak buradan aileyi yönlendirebilirsiniz. Demir atölyesi mızrak ve silah yapıyor. Bira imalathanesi malttan bira üretiyor. Demin malt üretmiştik ya. Malttan birayı nerede arpadan malt ürettik. Endüstri kısmındaki binadan. Peki malttan birayı nasıl üreteceğiz? Bu aileyi üretecek bize. Terzi atölyesi giyecek üretir. Aynı zamanda şu dolgulu zırh dediği de askerlere verdiğiniz zırhlar. Onları da ürettirebiliyorsunuz. Ayakkabı atölyesi halk için giyecektir. Bunu da üretir. Bunun için hiçbir malzemeye ihtiyaç duymaz bu arada. Patır patır üretiyor. Sadece deriydi sanırım. Bakacağız şimdi. Doğrama atölyesi kurabilirsiniz. Bu size ahşap parça, küçük ya da büyük kalkan üretiyor. Zırh atölyesi de miğfer, dokuma zırh ve kalın zırh, plaka zırh yapıyor. Ok atölyesi de bildiğiniz gibi savaş şeyi üretiyor. Şimdi bu binalara gelelim. Bende neler var? Doğrama dükkanı. Doğrama dükkanı ne yapıyormuş arkadaşlar? Bu üç binayı üretiyor. Küçük kalkan içinde, büyük kalkan içinde kalas gerekliymiş. Ahşap içinde kalas. Her türlü kalas lazım abi. Yani artık burada üretim yapacaksanız hızarhaneniz boş kalmayacak. Takır takır kalas basacak burası. Ki siz burada üretim yapabilirsiniz burada.
Doğrama dükkanı tamam. Bir yanına geçelim. Demirci. Arkadaşlar demirci ne yapıyormuş? Bu 4 malzemeyi üretiyormuş. Demir levha kalas, demir levha kalas, 2 demir levha, 1 demir levha. Bunu veriyorsunuz. Bir demir levha veriyorsunuz. Alet çıktısı yapıyor. Yani demir levha içinde şuradaki haddahanenizin dolu olması lazım ki demir üretiminiz devam etsin. Ok dükkanı. Buradan da kalas karşılığında ok üretiyoruz. Ops. Şu an göstermiyor ama kalas karşılığında ok üretiyor. Savaş yayı üretiyor. Tımar arazilerimiz boş. Hemen şuraya bakalım. Ayakkabı dükkanı. Genele geliyorum. Baktığınız gibi hiçbir şey tüketmiyor. Deri tüketiyor pardon. Derilerle ayakkabı yapıyor. Burası da tamam. Burası ne yapıyormuş? Terzi dükkanı. Bakın şu an dolgulu zırh yapmaya çalışıyorum. Keten kumaş elimde yok. Gidiyorum ticaretini yapıyorum ve dolgulu zırh ürettiriyorum aileye. İsterseniz bir boya ve bir keten kumaşla giyecek de yapabilirsiniz. Harmani de yapabilirsiniz. İplik ve boyayla. Terzide bira imalathanesi. Bakın burada bira yapıyorum. Bira üretimim burada arkadaşlar. Başka ne arazilerimiz var? Şu tarafa geliyorum. Sanki şuradaki arazilerimde de bir şey vardı. Bunlar tavuk üretiyor mesela. Tavuk üretiyorlar. Tavuk, tavuk. Burada boş bırakmışım. Yiyecek arzını karşılamak için tımarların %30, 30 diyorum. %60'ını 70'ini yemek kısmına yönlendirmek zorunda kalıyorsunuz. Üretim kısmı da bu şekilde. Halka da üretim yapabiliyorsunuz. Orduya da üretim yapabiliyorsunuz. Sonra geliyor buradaki stoklarınız çoğalıyor. Tımar arazileri bu şekilde. Oyunda asla ambarı ve tahıl ambarını ailesiz bırakmayın. Çünkü bu sizin mallarınızı gidip topluyor. Mesela ne yapıyor? Ne yapıyor? Örnek verelim. Büyük ambara geldim. Yakacak odun. Gidiyor abi, yakacak odunu buradan alıyor. Depoya getiriyor. Depodan da satışa götürüyor ve halka dağıtıyor. Mantık bu. Buradakiler de aynı şeyi yapıyor bu arada. Buradakiler de alıyor. Kendi deposunda ya da genel depoda tutuyorlar. Sonra alıp satıyor. Şey de olabilir bu arada. Burayı yanlış söylemeyeyim. Direkt ürettiğini pazarına götürüyor olabilir. Ambara götürmeden. O yüzden büyük ambarınız ve tahıl ambarınız boş kalmasın. Yoksa yiyecek stoklarınız tükenmiş olur. Sadece halkın kendi gidip elle pazara götürdüğü malzemeler bulunur. O yüzden bu ikiliyi boş bırakmamaya, hatta sayısını yoğun tutmaya çalışın. Bazen zaten arzalarınız, pazardaki arzalarınız karşılanmıyorsa anlayın ki büyük ambarınız ya da tahıl ambarınızda az aile çalışıyor. Daha çok aile lazım demektir. Çünkü bunların hepsi farkındaysanız pazar kurmuş. Daha az pazar kurmuş olsaydım bazı tımar arazilerine malzeme yetiştiremeyecektim. Bu kısımda tamam düşünüyorum. Başka ne olabilir? Orduya geçeceğim çünkü son olarak. Evet, orduya geçelim. Arkadaşlar, ordularınız nüfusunuza bağlı. Nüfusunuza bağlı. Eğer yeteri kadar nüfusunuz varsa, erkek nüfusunu kullanır bu arada. Şu sol tarafta gördüğünüz erkek nüfuslarını kullanıyor. Erkek nüfusunu orduya alabiliyorsunuz. Orduya bir ordu birliği mesela tıklayalım, yeni bir birim oluştur diyelim. Burada birimleri istediğinizi seçebiliyorsunuz.
Ops, ekledim yanlışlıkla. Bunu dağıt diyelim. Buradaki birimler mesela bir tane ekleyelim. Ne ekleyelim? Kargılı milis ekleyelim. Bakalım. Kargılı milis ne istiyor arkadaşlar? 36 tane kargı istiyor. Altta da giyebileceği zırh ek ekipmanları görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Üstte 11'e 36 yazıyor. 11'e 36 şu demek. Sen kargalı milis olarak orduya alabileceğin 11 nüfusun var. Fakat 0 kargın var. Ve altta da bu orduya alınabilir 11 kişiye herhangi bir miğfer, dokuma zırh gibi ekstra malzeme vermiyorsun diyor. Ne yapıyoruz o zaman? Mesela demirci. Giriyoruz abi demirci. Genele geliyoruz. Üretimi kargıya çeviriyoruz. Kargıya çevirdiğimizde otomatik bu aile, bu şey için, birim için kargı üretiyor. Diyelim ki bir kargı üretti. Hemen burası şu an 0 bölü 36'da 0 gösteriyor. 36'da 1 oluyor. O birlikleri çağırabilmek için, orduyu toplayabilmek için en az 5 askerinizin olması gerekiyor bir ünitede. Aksi takdirde orduyu toplayamazsınız. Yani mantık şu. Birinci aşama nüfus. Eğer asker alınabilir nüfusunuz varsa, ki onu da şu 11 bölü 36'dan görüyorsunuz. 36'da 11'den görüyorsunuz. Nüfusunuz var demektir. Nüfusunuz varsa hemen o nüfusun altındaki yeterli ana malzemeniz var mı? Çünkü bunlar kargılıysa ana malzemeleri kargıdır. Okçuysa ana malzemeleri oktur gibi. Kargınız varsa kaç tane kargınız varsa o kadar kişiyi orduya alabiliyorsunuz. Altındaki ekstralar ekstra. Onlar olmazsa da bu ordu hareket edebiliyor. Sıkıntı yok, kullanılabiliyor. Ama bunlar olursa savaşlarda tabii ki daha zor ölüyorlar. Üretimi de buna göre ayarlıyorsunuz. Yani bir ordu ürettiniz. Bu ordunun ihtiyaçlarına göre tımar arazilerinizdeki üretim odağını değiştirebiliyorsunuz. Bunu tekrar dağıtalım. Evet, şu an fark ettiyseniz mesela benim 23'lük bir ordum var. Neden 23? Nüfusum da 23. Şeyim de, ünitem de 23. 26'da 26. Güzel. 36'da 30. Burada da 6 tane daha şey toplarsam, 6 tane daha mızrak toplasam bile ordu gelmeyecek. Niye? Çünkü 30 nüfus var diyor zaten. 26'da 26. Okey. 36'da 26'lar da aslında. Bu kısımda bu şekilde. Diyelim ki orduyu toplamak istiyorsunuz. Mahiyetten de bahsedeyim. Şu bizim mahiyetimiz arkadaşlar. Dediğim gibi köşk kurduğunuzda 5 kişilik bir mahiyetiniz oluyor. Ben bunu öldürttüm yanlışlıkla. Problem değil. Zaten size bunu gösterebilmek için bu videoyu çektim. Mahiyetiniz kurulduğu zaman mahiyeti özelleştirme diyebiliyorsunuz. Mahiyeti özelleştir dediğiniz anda demin hazineyi kendimize aktarabiliyorduk ya, kendi hazinemiz oluyordu. Kendi hazinemizi de burada kullanıyoruz arkadaşlar. Mahiyette. Ne için kullanabiliyormuşuz? Erken erişimde bu kilitli. Şu şey olanlara <clears throat> şuna bakmayın. Şu açık. Birden fazla asker tayin et. 50 gold karşılığında mahiyete bir asker alabiliyorum.
Şu an buraya bir asker aldım. Mahiyetim artık 2 kişi oldu. 2 asker aldım. Bir tane daha alalım. 3 asker aldım. Şimdi bu askerlerin her birinin bakın farklı tipleri var. Önemli değil tipleri. Bu 3 kişiye standart zırhları var. Bakın burada da 34 hazinemden gold vererek zırhlarını yükseltebiliyorum. Burada 12 kişilik bir mahiyet kurdunuz. Sonra geldiniz zırhları yükselttiniz. Bakın. Daha yüksek zırhlı. Bu hala düşük zırh. Bunu da yükselttim. Bu da yükseldi. Buna geldim. Bunu da yükselttim. Bundan artık daha zor ölecek ordular haline gelmeye başladı. Sonrasında mahiyetimiz 12 kişi dedik. Köşkten gelip garnizon kulesi kurarsanız mahiyet sınırınız 12'den neye çıkar? 24'e çıkar arkadaşlar. Yeteri kadar hazinenizde para varsa, ki benim şu an yok. Hazinenizde para varsa mahiyetinizi büyütebilirsiniz. Nüfuzunuz varsa bir yerlere savaş ilan edebilirsiniz. Şimdi oyun şu durumdayken ben bir ordumu toplayayım. Size küçük bir ordunun da mekaniklerini anlatayım. Mahiyeti de çağıralım hatta. Tabii mahiyet için en az 5 asker diyor. Şunları çağıralım. Mahiyeti aynı mantık. Mahiyetinde pek bir fark yok. Ordular burada toparlansın dedim. Bakın şu anda o insanlar yola çıkmaya başladı. Bu arada milisleri halkın içinden çağırdığınız için orduya üretim hızlarınız çok düşer. Bilginiz olsun. O yüzden orduyu çekip de uzun süre bekletmeyin. İhtiyacınız yoksa dağıtın orduyu. Dağıtmayı da anlatacağım. Orduları ilk çağırmaya başladığınızda bayrakları çıktıktan sonra hemen tıklıyorsunuz ve konumlara koşmayı kapatıyorsunuz. Yürüme moduna alıyorsunuz orduyu. Çünkü onlar acil bir durum olduğunu varsayarak otomatik koşarak geliyorlar. Siz onların koşma modunu kapatıyorsunuz ki yorulmasınlar. Şimdi burada orduyu etkileyen çok fazla faktör var. Bakın şu an görüyor musunuz? Biraz daha şöyle temiz bir ekrana çekeyim. Bakın şuradayken ordunun üstündeyken tava basılı tutarsam bak durumlarını gösteriyor. Yorgunluk %5. Tırmanma. Şu an yol bir yere tırmanıyorsanız ordunun etkililiği azalıyor. Birliktelikleri. Şu an bakın yamuk yumuk gittikleri için birliktelikler azalıyor. Dağınık yürüyorlar çünkü. Bu faktörler sizin ordunuzun etkinliğini düşürüyor diyebilirim. Aynı zamanda üstte moraliniz beyaz olan bar. Moraliniz ordunun dağılmasını engellemek için. Alttaki bulunan sarı barda ordunun yorgunluk durumu. Ordu eğer çok yorgunsa tabii ki etkililiği çok düşecektir yorgunluğa bağlı. Yokuş aşağı harekette pozitif yük kazanırsınız. Ev bölgenizdeyken ekstra bonus kazanırsınız. Birlikteyseniz ekstra bonus kazanırsınız. Bakın şimdi orduları biraz hızlandırayım. Toparlansınlar hızlıca. Şöyle 3'e alalım. Bakın ordular hızlı hızlı toparlandı. Evet. Şimdi etkinlik durumlarına şimdi bakacağız. Zamanı yavaşlattım. Bakın etkinlik %98. Neden? Birliktelikleri %2 düşükmüş. Büyük ihtimalle bunları güzel konumlandırırsak birliktelikleri de yükselecektir. Şimdi ben diyelim ki bu 3 orduyu, pardon arkadaşlar. Bu 3 orduyu aldım. Ne yaptım? Birleştirdim. Şöyle sağ tıka basılı tutarak bunlara bir yol çiziyorum. Şöyle dizdim bu adamları.
Şimdi orduların mesela koşu seçtim. Hızlı hızlı gidiyorlar fark ettiyseniz. Koşu bıraktım. Yavaşladılar. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu an tırmanma yapıyormuşuz. Birliktelikler düşük. Etkinlik %82. Ordular buraya gelsin, dizilsinler. Bakın birliktelikleri toparlanıyor şu anda. Hemen bekliyorum. Görece toparlandılar diyebiliriz. Etkinlik %106'ya çıktı. İşte ordunuzu bu konumdayken savaşa sokarsanız çok avantajlı olursunuz. Ama orduyu, mesela ben şu orduyu aldım, savaşa sokacağım ama buradan bastım. Hayvan gibi koşturuyorum orduyu. Koşturdum koşturdum. Şurada da karşı ünite var. Koştura koştura vurursam bunlara ne olur? Bakın hatta yorgunluğunu biraz arttıralım ordunun. Biraz gezdirelim. Mesela bir bölgeye gidiyorsunuz, savaş bölgesine. Bak etkinlik %86, o da yokuş indiğimiz için, yokuş aşağı hareket ettiğimiz için. Bakın yorgunluk falan artıyor. Tam tersi yöne hareket ettirirsem yokuş yukarı bakın %68. Hem yorgunlar hem tırmanıyorlar hem de birliktelikleri düşük. Bu sebepler, bu faktörler çok etkiliyor. Orduyu dinlendirdiğiniz zaman mesela şu orduyu şuraya tekrar çağıralım. İlerlesin. Bakın şu an ordunun yorgunluk durumu yükselmeye başladı. Yani yorgunluklar artmaya başladı. Fakat ordu birazdan dinlenecek şu bölgede ve dinlendiğinde yorgunluğu toparlayacak. Bu bir faktördür. Bakalım. Yorgunluk için birazdan şu anda 3 yapalım. Bakın yorgunluk toparlıyor fark ettiyseniz. O yüzden yorgunluk faktörüne dikkat edin arkadaşlar. Savaşa uzaksanız koşturun. Savaşa yaklaşınca dinlenme modunu almanız lazım orduyu. Burası da tamam. Şimdi orduların komutlarına gelelim. Geriye çekil. Dizilim hattını yavaşça geriye doğru çekerek rakibi şey yapmaya, seni takip etmeye zorlar. Mesela orduyu bir yere sürüklemek istiyorsun. Geri çekil komutu vererek adamlar sana yaklaştıkça geri çekilerek adamları kayıtlayabilirsin. Oklara dikkat. Eğer oklu bir ordunun üstüne yürüyorsan ve sana ok atışı yapılıyorsa oklara dikkat modunu açarak oklara karşı avantaj sağlıyorsun. Ama yakın dövüş savunmanı da düşürüyorsun. Zaten burada yazıyor. Dengeli. Hiçbir bonusu ya da cezası yok. Dümdüz dengeli bir şekilde rakibe saldırıyorlar ya da duruyorlar yerlerinde. Yerini koru. Askerleri yerini koru. Mesela bölgenizi koruyorsanız yerini koru vermek çok mantıklı. Çünkü savunması iki katına çıkıyor ama saldırı sıklığı düşüyor. Bu da şu demek, barbarlar gibi ünitelere karşı zaten kendi evinizdeyken, mesela şu üniteyi içeri sokalım. Bakın ev bölgesinde artı 90 bonus veriyor. Moral bonusu veriyor. Ev bölgesinde savaşıyorsanız savunmayı veriyorsunuz abi. Zaten moraller yüksek. Rakibin moral bir süre sonra yıkılıyor ve otomatik dağılıyorlar. Siz asker bile kaybetmiyorsunuz. Yerini koru güzel bir komut. Daha sonra ilerle. Askerler tüm güçle ilerlemeye çalışır. Bu atak yaptığınız zaman için geçerli. Şu an önümde bir ordu olmadığı için gösteremiyorum ama ordunun üstüne sağ tık bastınız, ilerleye bastınız, koşa koşa yardırarak gidiyorlar. Tabi bu da ne yapıyor? Birlikteliği falan düşürüyor. Koşu modunda açıyor sanırım. Emin değilim. Koşu modunda kontrol edersiniz. Burada bekle derseniz ordu herhangi bir yöne hareket halindeyken Beklediğinizde anında dizilip bekliyorlar. Bekleme konumuna geçiyorlar. Orduların komutları bu şekilde. Okçulara bakalım. Okçular da şu emri açmazsanız ateş serbest emrini, okçularınız max range'inden ok atıyorlar. Yani düz atış yapıyorlar fakat isabet oranları düşüyor. Fakat ateş serbest derseniz yaylım ateşi açmak yerine bu modda ateş ediyorlar. Fakat mesafeleri yarıya düşüyor, ok mesafeleri. Yani rakibe biraz daha yaklaştırıyorsunuz ama oklar %100 isabetli gidiyor. Bakıyorum aşk arkadaşlar bu kadar gibi ya. Oyunun genel mantığı bu. Bütün bölgeleri ele geçirerek ilerlemeye çalışıyorsunuz. Oynadıkça keyif alacağınız tatlı bir oyun. Siz de oyunun içine girip yavaş moddayken şöyle 4x'teyken falan köyleri izleyerek oyunun hareketlerini, mantığını çözebilirsiniz. Ben elimden geldiğince oyunda ne oluyor, ne bitiyor size anlatmaya çalıştım. Abone olup destek olmak isterseniz, beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Keyifli oyunlar diliyorum dostlar. Umarım güzelce anlatabilmişimdir, anlamışsınızdır. Anlamadığınız şeyleri yorumlara yazın, cevap vermeye çalışacağım. Keyifli oyunlar diliyorum. Kendinize dikkat edin.